Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bubucuğum. Ne oldu kuyruğuna? Tatlı minnoşum. Aa. Canım bubum benim ya. Bu ne hal? Arkadaşlar biliyorsunuz değil mi? Bubu'nun bütün eşyalarını hırsızlar çalıp çalıp götürdüler ya. Bu çok üzücü. Zavallı bubucum ya. Şuradan inceleyelim şu mikropları, gitsinler. Git, git, git. Şimdi ben Bubu seni bir bakıma götürürüm. Sen çok mutlu olursun orada tatlışım benim. Hadi hadi. Bitmek üzere Bubu, az kaldı. Şimdi kuyruğunu saracağız, iyileşeceksin. Ay canım Bubu, sana kalple çok yakışıyor. Kalp ve çiçek. Nasıl mutlu oldu, kıyamam arkadaşlar. Ne açıldı? Neyse bir tane uzay oyunu oynayalım. Hadi bakalım. Yeşil uzaylılar. Aa, kalp geldi ama kalbe ihtiyacım yoktu. Bana ateş verebilir misiniz uzaylılarla daha çok savaşabilmem için? İşte teşekkür ederim, sesimi duydular arkadaşlar. Ay hemencecik bitti ya. Çok güçlüydük halbuki. Allah! Kaç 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 Bubu kaç. Şirin kedicik, güzel kedicik, beraber şimdi de inci toplayalım mı? Ay! Allah'ım ya Rabbim ya. Bubucuğum. <laughs> Arkadaşlar Bubu'nun uzayda evi var. Orada daha güçlü. Bu oyunu orada oynasak kesin Bubu kazanırdı bütün uzaylıları. Kaç kaç. Kaç, arka arkaya geliyorlar. Nasıl yetişeceğim hepsine bir kaç. Kalp geliyor şimdi, canımı dolduracağım burada, iyi izleyin. Allah! İyice saklanayım şuraya. Geliyor bak mavi mavi olanlar. Neyse ki bunlar azar azar geliyorlar. O sarılar arka arkaya ve çok fazla geliyor sarılar. Ay kuyruğum gezegene değdi. Bak sarılar çok fena sarılar. Uzak durun. Yendik neyse ki. Biraz daha aşağı kayarsam bana kimse değemez. Allah! Arkadaşlar çok korkunçlu. Tamam. Çok başarılıyız. Eyvah. Neye çarptım ben öyle yahu? Canım azaldı.
Hepsini yenerim ya. Eyvah eyvah. Hepsini de yenemezmişim arkadaşlar. İyi, çok fena oldu. Eyvah, bitti. Neyse, yine de bir sürü para kazandık, hiç önemli değil. Bakın birinci bile olduk hatta, o kadar eğlenceliydi. Bubucum karnın aç sanki. Gel. İyi, mutfağın pisliğine bakın arkadaşlar. Tuvaleti de varmış. Ayrıca kendi de çok kirlenmiş. Canım bubucum ya. Gel seni şöyle bir yıkayayım da temizlen birazcık. Böyle pis pis yemek zaten yenmez. Tuvalette kemiğin ne işi var acaba? Gel mutfağa. Şeker yeme, şeker yeme. Aç karnına şeker yeme. Fare gider misin? Bu yemeklerini yiyecekti, fark ettin mi? Sana bir tane makarna vereyim ben. Yumurtamız yok mu ya? Yumurtasız olur mu hiç? Yumurta istiyorum. Aa, yumurta hala açık değil. Aa. Acaba arkadaşlarımızdan istesek bize yumurta verirler mi? Bir tanecik arkadaşımızın evine gidelim, yumurta isteyelim mi arkadaşlar? Gel babucum gel. Merhaba inek. Hoşça kal inek. Fare, benim evimdeki yumurtaları sen mi aldın fare? Bir hırsız benim her şeyimi çalmış ya. Hiçbir şeyim kalmadı. Çok üzücü bir durum. Komşu, bana yumurta ödünç verebilir misin rica ediyorum. Kuyruğundaki ne öyle, çok güzel gerçekten. Yumurta verebilir misin? Karnabahar değil, armut da değil, yumurta. Hoşça kal. Kirpiklerin de çok güzelmiş. Merhabalar. Bana yumurta verebilir misin ödünç? Ben de olduğu zaman sana tekrar vereceğim, söz veriyorum. Bendekileri alıp alıp götürmüşler. Kim götürmüş bilemiyorum. Hoşça kal. Bay bay. Çok karanlık burası. Komşucuğum, mutfağında yumurta var mı benim için? Canım çok yumurta istiyor. Yumurta. Arkadaşlar kimsede yumurta yok mu? Yumurtasız kahvaltı olmaz. Pizza istemiyorum. Pizza sağlıksız. Yumurta istiyorum. Bay bay. Sende de mi yumurta yok? Of bubucum, ne yapacağız sana yumurta yok.
Kedi portresi çok güzelmiş. Bye bye. Ne kadar güzel takıları var. Ayrıca üzerinde kalp şeklinde dövme vardı. Bayıldım. Ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bir tanecik denizaltı oyununu oynayalım. Tamam mı? Daha sonra artık bugün başka bir şeyler atıştıralım, yiyelim. Hii, hazine bulduk dalar dalmaz. Bu bir mucize olmalı. Ay kaç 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 kaç. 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 Nefesimiz bitiyor. Kaç. Hala peşimde yahu. Şunları toplaya toplaya gideyim yoksa hocam hala geliyor. Bak hala geliyordu. Öleceğim öleceğim. Ölmedim. Gerçekten ölmediğime çok mutluyum. Geliyor dev gibi hem de. Kaç Bubu kaç kaç. Kaç. İncileri topluyorum. Denizin altına iniyorum. Arkadaşlar bu uzaya çıkıyor. Denizin altına iniyor. Siz böyle yetenekli bir kedi gördünüz mü ya? Ben hiç göremedim. Benim de 2 tane kedim var ama bu kadar yetenekli değiller ve sudan nefret ediyorlar. İniyoruz. Hii, 2 tane kocamanlar arkalarından yavaş yavaş ses yapmadan gizli gizli geliyor. Kaç. Kaç Bubu kaç kaç. Kaç. Yukarı çıkamıyor arkadaşlar bu balıklar. Suyun diplerinde yaşıyorlar. Ölmemeliyiz. <gasps> Aa! Şu yukarıdaki beni görmez umarım. Alttan alttan gideceğim sessizce. Ama şimdi kaçmalıyım. Yukarı. Direkt yukarı çık kedicik. Hop. Şuradan tekrar dalacağım arkadaşlar. Umarım gitmişlerdir. Bubu balık avlayalım mı bugün? Vitaminlerini al balığın. Hiç inci kalmadı sanki diyecektim. 3 tane buldum. Bir tane daha. Çok az inci var sanki değil mi arkadaşlar? Kaplumbağa merhaba. Hoşça kal.
Bence bu kadar yeter. Oo, yine bir rekor kırdık. Çok başarılıyız bugün oyunlarda. Bakayım. Bir sürü şey açıldı diyor. Gel. Ay, güzellik merkezine gidip dişlerini ya da masaj mı yaptırsak yüzüne? Ay, masaj kapalı hala. Bubucuğum gel şu dişlerine baktıralım gel. Temizleyelim dişlerini. Aç bir ağzını. Hii, İnanamıyorum sana. Nasıl bu kadar pis bırakabildin dişlerini? Turuncu kedicik. İyice temizleyelim arkadaşlar. Çok kötü görünüyor. Bak bunlar da parlayacak. Biliyor musun bu ağzının içi çok kötü kokuyordu dişlerini fırçalamadığın için. Şimdi ben her dişlerine bir renk takacağım. Aa, niye? Çünkü hala sarı bir dişi var. Şimdi tamam. Hadi bakalım. Pembeyle başlıyoruz. Turuncu, açık pembe, mor, mavi, yeşil. Bir daha sayalım. Pink, orange, pink, purple, blue, green. Pink, orange, purple, blue, şu da green. Yani yeşil. Evet. Bakayım dişine. Oo, aşırı güzel olmuş. İyi yaşa bubucuğum. Hadi gidelim. Ay çok minnoş. Bir şeyler ekebiliyor muyuz? Böğürtlen ekelim. Toplar toplar yeriz mis gibi. Bir tane de ağaç oyunu oynadık mı harika olur. Eyvah, şu dal kırık. Gözümden kaçıyordu az daha. Bak bu da kırık. Eyvah. Arkadaşlar sürem dolmak üzere. Almıştım aslında ama yetişemedik. Tüh.
Gayet de güzel oynadık. Bubucuğum ben bugün çok... Aa, hala aç. Gel tamam. Yemek yedireyim de öyle vedalaşalım. Yemeğimiz var mı? Hala mı yok? Al biber ye. İğrenç diyor. Al kruvasan ye. Spagetti ye. Bence çatladın Bubu, yeter. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Siz de eğer eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videolarıma beğeni atın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.